Merhaba sevgili seyirciler. Bu videomuzun konusu olağan AKP Kongresi ve sonrası. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Bu videodaki amacımız herhangi bir kişinin propagandasını yapmak olmadığı gibi herhangi bir kişi veya grubu da linç etmek, karalamak değildir. Amacımız zihin egzersizidir, zihin jimnastiğidir, beyin fırtınasıdır. Bir bakıma kendi kendimizi de imtihandır. Bunca yıl okuduklarımız, bunca yıl yaşadıklarımız, bunca yıl yaptıklarımız bize nasıl bir donanım kazandırdı, nasıl bir birikim, nasıl bir beceri kazandırdı? Acaba sosyal olaylar karşısında sağlıklı öngörülerde bulunabiliyor muyuz? Bir bakıma kendimizi bu yönüyle de imtihan ediyoruz. Çünkü öngörülerde bulunmak demek gelecekte sizi iki durumla karşı karşıya getirebilir. Bunlardan bir tanesi, ne kadar saçmalamış denebilir ki bu risklidir. Bir diğeri de, ne kadar da doğru tespitler yapmış, biz bunu nasıl fark etmedik tarzı yorumlarla da karşılaşabilirsiniz. Yani hem çok olumlu hem de çok olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Risklidir geleceğe yönelik tahminlerde bulunmak. Ne bekliyorum AK Parti Kongresi'nden, olağan kongreden? Bir kere Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Erdoğan'ın partiyi oğlu Bilal'e göre dizayn edeceği kanaatindeyim. Kimlerden oluşturacaktır parti yönetimini, Genel İdare Kurulu'nu, Merkez Karar Yürütme Kurulu'nu veya Başkanlık Divanı'nı? Kesinlikle Bilal'e itaat edenlerden oluşturacaktır. Onu söyleyeyim. Bilal jenerasyonundan oluşturacaktır. Onun yaş grubu çevresinden oluşturacaktır. Kartal İmam Hatiplerden birilerini alacaktır. Bilal'in arkadaş çalışma çevresinden birilerini alacaktır. Geçmişte Bilal'le yolu kesişmiş, ortak çalışmada bulunmuş İstanbul belediyelerinde veya teşkilatlarında Bilal'e yakın isimleri alacaktır. TÜGVA'da, TÜRGEV'de, Okçular Vakfı'nda Bilal'le birlikte yol yürüyenlerden alacaklardır. Veya her halükarda Bilal'e itaat edenlerden alacaktır. Böyle bir yönetim oluşturacaktır. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisinden sonra partiyi herhangi bir damadına veya partinin ileri gelenlerinden birisine bırakmayacağı kanaatindeyim. Kesinlikle kendi soyadının partide devam etmesini arzuladığını düşünüyorum. Bu kongreyi de bunun için bir fırsat kongresi olarak görecektir. Evet, kongrede Bilal'e uygun bir idari yapılanma şekillenecektir. Parti yapılanması. Böyle olacağını düşünüyorum. Akabinde bir bakanlar kurulu oluşacaktır. Muhtemelen bu bakanlar kurulunda yelpaze, sosyolojik yelpaze, şehirler yelpazesi biraz daha geniş tutulacaktır diye kanaat taşıyorum. Bir şekilde Bilal'le yolu kesişmiş uyumlu kişilerden bakanlar atayacaktır kanaatindeyim. Yolu Bilal'le kesişmiş olanlardan olmasa bile bir kere Sümeyye Hanım'la veya onun eşi olan Selçuk Bey'le hukuku iyi olan insanlardan da yönetime insan olabilecektir veya Emine Hanım'la. Ama hani Bakanlar Kurulu'nda da bugünkü sosyolojiden farklı ülkenin genel sosyolojisini gözeten bir yapılanma olabileceği kanaatindeyim ben. Bilal'e kesinlikle Selçuk Bey'in ve Sümeyye Hanım'ın desteği olacaktır diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanı'nın böyle bir beklenti içerisinde olduğunu düşünüyorum. Berat Bilal'e destek verir mi? Hayır, kesinlikle destek vermez ama arıza çıkarmasın diye Berat'a da bir bakanlık, hatta ona ve onun etkileyeceği çevreye toplamda iki bakanlık verilebileceği düşüncesindeyim. Bir kere Berat'ın bakanlığını kesin gibi görüyorum. Enerji Bakanlığı'na kesinlikle hayır denmeyeceği kanaatindeyim. Ama Berat hangi bakanlığı ister diye sorarsanız bana göre ya Dışişleri Bakanlığı'nı veya İçişleri Bakanlığı'nı ister diye düşünüyorum. Öncelikli tercihinin İçişleri Bakanlığı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü parti yönetimini kaybeden birisinin parti teşkilatları üzerinden diyalog kurabileceği en uygun bakanlık İçişleri Bakanlığı'dır. Kaymakamlar, valiler üzerinden yerel teşkilatlarla diyalog kurabileceğini, yerel sivil toplum kuruluşlarıyla iletişime geçebileceğini düşünüyorum. Böyle bir arzusunun olduğunu düşünüyorum. Yapacağı birkaç popüler operasyonla da Pelikan medyasının onun yıldızını parlatacağını, onu cilalayacağını düşünüyorum. İçişleri Bakanlığı'ndaki arzusu gerçekleşmezse Dışişleri Bakanlığı'na geçmek isteyecektir. Oradan da özellikle Trump ve çevresiyle, Trump ve damadının çevresiyle daha önceden kurmuş olduğu o diyalog üzerinden uluslararası ilişkileri, parti Amerika ilişkilerini ve hükümet Amerika ilişkilerini onararak bir popülarite yakalamak isteyecektir. İkinci tercihinin o olabileceğini düşünüyorum.
Evet, ama hiçbir olmasa da herhalde Enerji Bakanlığı kesin gibi görünüyor. Enerji Bakanlığı'nı alırsa muhtemelen bir çalışma arkadaşına herhangi bir bakanlık daha alır diye düşünüyorum. Evet, burada Gürcü Konseyi dediğimiz yapılanmanın, partinin Gürcü kanadının konumu önemli. Muhtemelen parti yönetiminden tasfiye edileceklerdir. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü Bilal'in yöneteceği bir AK Parti'de onlar kendilerine gelecek görmezler diye tahmin ediyorum. Gürcü Konseyi, benim Gürcü Konseyi dediğim partinin Gürcü iş adamlarının desteklediği kanat, özellikle Marmara ve Karadeniz'de etkili olan bu kanat, işte Numan Bey'in ve Abdülhamit Gül Bey'in başını çektiği kanat diyeyim. Bunlar partinin Bilal'e bir geleceği olmayacağını öngörebilecek kadar akil adamlardır. Siyasi tecrübeleri buna uygundur, onu söyleyeyim. Ve muhtemelen onların yönetimde kalmasını da Bilal kendisine, liderliğine tehdit olarak algılayacaktır. Bunu söylemekte de fayda var. Ve muhtemelen onlar da artık yavaş yavaş kendilerine Refah Partisi veya Saadet Partisi gibi dindar sağın değişik renklerinde gelecek arayacaklardır öngörüsü içerisindeyim. Burada belki de Hakan Fidan için ayrı bir başlık açmak lazım. Hakan Fidan'ın dış işlerinden iç işlerine çekilmek isteneceğini düşünüyorum. Yıpratılmak üzere, onu söyleyeyim. Çünkü gerek Berat gerek Bilal kendisini, Hakan Fidan'ı dışişlerinde hep tehdit olarak görecektir. Çünkü Hakan Fidan Türkiye'de, AK Parti'de, Türkiye sosyolojisi üzerinde belki en çok karşılığı olan kişidir, onu söyleyeyim. Çünkü Kürt kökenli olması, onun Kürt toplumuyla sağlıklı diyalog kurabilmesi için onun gerekli altyapısını ve donanımını oluşturmaktadır zaten. Bu birikim onda var. Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalışma geçmişi Türk ordusunu tanımasını sağlıyor. Aynı zamanda istihbarat geçmişi var. Dışişleri Bakanlığı döneminde Amerika ile ve Rusya ile özellikle Suriye özelinde ve Ukrayna özelinde sağlıklı diyalog kurulabilecek bir kişi olarak onu öne çıkardı. Ben şu anda toplumda karşılığı olan, özellikle AK Parti tabanı üzerinde bu denli karşılığı olan bir kişinin ne Bilal tarafından ne Berat tarafından daha az yıpratıcı olan Dışişleri Bakanlığı'nda kalmasının gelecekler açısından tehdit olduğunu düşünüyorum. Bunu söylemekte fayda var. Çünkü gerek Bilal gerekse Berat hırslı kişilerdir. Bu hırslarından vazgeçeceklerini düşünmüyorum. Onların o hırslarının, özellikle İstanbul'u yönetme hırslarının, İstanbul'da ne kadar Karadenizli'yi ezdiğini, İstanbul'da ne kadar AK Partili'yi ezdiğini çok iyi biliyorum. Ne kadar Karadenizli'nin AK Parti'ye küsmesine neden olduklarını, ne kadar AK Parti seçmeninin AK Parti'ye öfke duymasına sebep olduklarını şahidiyim, o süreci izleyenlerden bir tanesiyim. Denilebilir ki Bilal'in ve Berat'ın egosu AK Parti'den İstanbul'u alıp CHP'nin kucağına hediye etmiştir. Onların egosu yüzünden gitmiştir İstanbul. Onların İstanbul'u yönetme hırsı üzerinden gitmiştir. Onların vakıflarının ve Pelikan medyasının doymak bilmeyen hırsları yüzünden İstanbul'u kaybetmişlerdir. Bunu biliyorum. Bu hırsa sahip olan insanların AK Parti'de parlak geçmişi olan kimseyi istemeyeceklerini düşünüyorum. Partide yönetilir ve itaat eder durumda onları görmek isterler. Ama asla yönetim kadrosunda onları görmek istemezler. Ben bu kanaati taşıyorum. Peki hani bir muradın var mı dersen şu kadarını söylerim. İnşallah açıklanacak yeni Bakanlar Kurulu'nda Berat'ın ekibinden birileri Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nı almazlar. Bu kadar etkili iki bakanlık onların eline geçmez. Çünkü Pelikan medyasının reflekslerini çok iyi biliyorum. Onların arzularını tahmin edebiliyorum. Onların etkili olabileceği bir Türkiye'de Türkiye'yi nasıl karanlık günlerin beklediğini şimdiden tahmin edebiliyorum. Ve onları Türkiye'nin geleceği açısından son derece tehlikeli görüyorum. Evet, ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisinden sonra kendi aday olamazsa kesinlikle soyadını aday yapma kararlılığına sahip olduğu kanaatindeyim. Herhangi bir damada bu yönde aile içerisinde de bir ruhsat çıkmayacaktır. Kesinlikle böyle bir ihtimal söz konusu dahi değildir. Bu benim öngörümdür. Bakın bilgiye dayalı değildir. Öngörümdür, hissiyatımdır, onu söyleyeyim. Yapmayacağını düşünüyorum. Bilal'e uygun bir parti yönetimi oluşturulacağını öngörüyorum. Bilal'in siyasi yürüyüş kongresi olarak görüyorum bu kongreyi diyorum. Sağlıcakla kalın.